Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha önceden bu Oral-B'lerin bir tamirini yapmıştık. Hemen bir pense aldım. Şuradan tutuyorum arkadaşlar. Sola ya da sağa. Şöyle sağa doğru çekiyorum. Yukarıya doğru hafiften. Sağa doğru yaptıktan sonra şöyle bir kağıt bant sardım arkadaşlar. Uç kısmının zarar görmemesi için. Arkadaşlar büyük ihtimalle arızaya da geçmiş olabilir. Pil kısmında sorun da olabilir. Hemen pilin voltajını bir ölçelim. Şuradan pilin voltajını ölçüyorum. Evet. 0.97. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0.97 ile bu çalışmaz. Pilimizde problem var. Hemen cihazın pil değişimini yapıp elimizde arkadaşlar şu şekilde TNL NiMH AA 2700 miliamper bir pil var. Şu şekilde puntalı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu pilimizi monte edeceğiz.
Bakın yuvamıza tam oturuyor. Yuvamıza tam oturuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu kısmını arkadaşlar, şu kısmını hafiften inceltmemiz gerekiyor. Bir alet yardımıyla. Şu şekilde. Kopartmamaya özen gösterin. Evet, şu an ayrıldı. Şu şekilde incelik verdim arkadaşlar. Siz de görün. Şu şekilde bir incelik verdik. Pil yuvasına tam oturmadığı için.
Evet arkadaşlar, cihazımızın tamirini gerçekleştirdik. Şarja bıraktık. Şu an görüldüğü üzere çalışır durumda. Pil değişimi sonrası cihazımız çalışır duruma geldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı lütfen beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.